Bahar dizisi, yirmi dokuzuncu bölüm özeti. Bahar dizisinin yirmi dokuzuncu bölümünde, başkarakter Bahar'ın seçenekleriki zorluklar ve zorluklar derinleşiyor. Bahar, annesinin ölümünün ardından hala arayışlar içinde olan bir kadındır. En büyük hedef, kaybolan babasını bulmaktır. Ancak bu süreçte sorunlar yaşanıyor ve kişiler, onu sürekli olarak içsel bir mücadeleye sürüklüyor. Bu bölümde Bahar'ın profilleriki en önemli figürlerden biri olan Sarp, onun desteğiyle daha da iyi. Bölümün başında, Bahar'ın ailesiyle olan ilişkiler karmaşık bir hal altındadır. Annesinin kaybolmuş olması, Bahar'ı derinden etkilerken, ona sahip olarak ortaya çıkan ve onu üye olarak çalışan Sarp, Bahar'ın gözüki en büyük dayanağıdır. Sarp'ın Bahar'a olan sevgisi, daha da belirginleşir. Ancak Bahar'ın geçmişi ve kaybolan babasıyla olan bağı, Sarp'ın bu duygusal yakınlığına bir engel oluşturuyor. Bahar, bir yandan Sarp'a duyduğu ilgiyi hissetmişti ama diğer taraftan geçmişine de öyle. Bu bölümde, Bahar'ın bir yandan geçmişine sırrına erişmeye çalışırken, diğer yandan ona yakın olan insanların bağlantılarının gücüne tanık olabilirsiniz. Pek çok yerde Bahar'ın iç çatışmalarını görmek mümkün. Sarp, Bahar'ı öğrenmekten korkarken, Bahar'ın geçmişiyle yüzleşmenin ve gerçeğin peşindedir. Bölümün ilerleyen kısımlarında, Bahar ve Sarp arasındaki ilişki daha da derinleşiyor, ancak Bahar'ın içindeki güvensizlik ve korku, parçalara gölge düşürüyor. Bahar, Sarp'a olan hislerini açıkça ifade etme konusunda zorlanırken, Sarp da Bahar'a olan sevgisini daha cesurca gösterme yolunda ilerlemektedir. Bu, izleyiciye duygusal açıdan yoğun anlar sunuyor. Sonunda Bahar'ın kaybolan babasıyla ilgili önemli bir ipucu ortaya çıkar ve bu durum, Bahar'ı yeni bir yola sokar. Annesinin ölümüyle baş edemeyen Bahar, artık kaybolan babasını bulma yolunda büyük bir adım atmaya karar verir. Bölüm, Bahar'ın kararına nasıl ulaşacağına dair yeni sorular bırakır ve izleyiciyi bir sonraki bölüm için merak içinde bırakır.